Güneş sisteminin ilk zamanları sakin bir yer değildi. Gezegen embriyolarının birbirine çarptığı kaotik bir savaş alanıydı. Ve bu savaş alanında iki büyük rakip vardı. Henüz oluşumunu tamamlamamış genç Dünya ve onun yörüngesini paylaşan Mars büyüklüğündeki lanetli ikizi Theia. Milyonlarca yıl süren tehlikeli bir dansın sonuna gelinmişti. Yörüngeleri artık kesişiyordu. Kaçınılmaz son sinsi bir şekilde yaklaşıyordu. Çarpışma bir anda olmadı. Önce devasa gelgit kuvvetleri her iki gezegenin de katı kabuğunu bir hamur gibi esnetti. Yüzeyleri parçalandı. Lav okyanusları ortaya çıktı. Ve sonra saatte on binlerce kilometre hızla o son korkunç birleşme gerçekleşti. Bu bir gezegenin ölümüydü. Trilyonlarca ton kızgın enkaz dünyanın etrafında ateşten bir halka oluşturdu. Theia artık yoktu ama onun hayaletinden, onun küllerinden bugün gökyüzünde gördüğümüz o sakin yoldaşımız Ay doğdu. Her gece bize kendi şiddet dolu ve kanlı geçmişini hatırlatır. Daha fazla kozmik sır için Kozmik Sınır'ı takipte kalın.